Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu 11. sınıflara biraz tavsiyeler vereceğim. Yani YGS adına neler yapmalı bir 10. sınıf bir öğrencisi. Bunları şey yapacağım, söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar şöyle başlayayım. 11. sınıf öğrencisi arkadaşlar öncelikle kendi yani 11. sınıf konularını sene içinde gerçekten çok iyi bitirmiş olması lazım. Çünkü 11. sınıf konuları LYS için gerçekten çok çok önemli bir şey. Yani en aşağı 10 soru geliyor yani LYS'de. 10. sınıf, 11. sınıf konularından pardon. Yani kesinlikle 11 sınıf konularını kesinlikle en önceliğiniz 11 sınıf konular olsun. Bunu kesinlikle doğru düzgün bitirin. Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar bunları yaptınız. Her hafta bir tane mat 1 konusu bitirin. 11 sınıftayken. Her hafta bir tane kesin mat 1 sorunuz bitsin ve onunla ilgili en azından 100 soru çözülsün. Ve arkadaşlar bunun yanında düzenli olarak günlük en aşağı 10 tane diyelim. Daha fazlası olabilir. Daha az olmasın. 10 tane düzenli paragraf çözün. Kesinlikle paragraf çözün arkadaşlar. Gerçekten YGS'de paragraf adına çok zorluyorlar. Bunu yapın. Arkadaşlar bu dediğim şeyleri yaparsanız, yani bu iki dediğim paragraf ve mat 1 yaptınız ve hala zamanınız kalıyor yani çalışmanız için. Bundan sonra arkadaşlar yapabileceğiniz en öncelikli şey 9 sınıf ve 10. sınıf biyoloji tekrarı ve çalışma. Yani bunları adam gibi tekrar edeceksiniz. Bayağı sağlam bir şekilde. Hatta biraz da soru çözebilirsiniz. Yani konu tekrar ettikten sonra soru çözün bir 50-100 tane. Böyle yapın. Önceliğiniz ilk önce 9-10 biyoloji. Bak 9-10 biyolojide çalıştınız. Baktığınız zamanınız kalıyor. Sonra 10. sınıf kimya çalışın arkadaşlar kesinlikle. 10. sınıfta kimya da gerçekten çok önemli LYS adına. Bunu da yaptınız arkadaşlar. Gerçekten yine zamanınız kaldı. Bu sefer 9-10 fiziği bitirin. Yani ilk önce 9 fizik ve 10. sonra 10. sınıf fiziği bitirin. Böyle devam edin. Önceliğiniz böyle olsun arkadaşlar. Yani tabii ben bu aslında bunları tıp kazanacak yani tıp isteyen biri için söylüyorum. Siz işte bakın mesela mühendislik için fizik öndedir. Yani fizik önemli sizin için. Fizik, kimya, biyoloji de gidiyor bunu da yani mühendislik için. Mühendis çalışan birisi de ilk önce mat 1 paragraf çözdüyse ilk öncelik olarak 9-10 fiziği getirsin. Sonra 10 sınıf kimya getirsin. Sonra da 9-10 biyoloji getirsin. Yani bunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ben sizin şimdi hedefiniz ne olduğunu bilmiyorum. Bunu kendinize göre ayarlayın. Böyle yapın. 11 sınıfta arkadaşlar bunları yapsanız kafi. Ondan sonra arkadaşlar zaten YGS adına mesela ne kalıyor? Kimya kalıyor. Biyolojiden bayağı bitmiş oluyor. Mat 1'i bitirmiş oluyorsunuz zaten. Başka ne kalıyor? Fiziği de bitirmiş oluyorsunuz. Yani YGS adına bayağı bir şey yapmış oluyorsunuz arkadaşlar burada. Ve LYS adına bayağı yapmış oluyorsunuz. 12 sınıfta arkadaşlar zaten YGS'ye devam etmek, hem deneme olsun hem soru olsun devam etmek geliyor. Bunlar geliyor. Benim diyeceklerim arkadaşlar bu konuda bu kadar. Yani bunu böyle yaparsanız gerçekten çok başarılı olabilirsiniz. Yani 10 sınıftan başlamak çünkü çok yani avantaja geçiriyor size. Ben 11 sınıfta çalışmaya başlayamadım yani doğru düzgün. Ve ben bunları şimdi 11 sınıfta başlayıp da bunları yapsam şimdi yani ilk 3000'e falan girerim diye tahmin ediyorum. Siz de arkadaşlar inşallah dediklerimi uygularsınız 11 sınıf öğrencileri. Ve siz arkadaşlar inşallah hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.